Hatta şöyle bir ipucu da vermiş olayım. Kendi sırrımızı da bir anlamda söylemiş olayım. Bu genç kitle mesela diyelim dermatolojiyle ilgili problemler, roza problemi var cildinde. Ya da işte sivilce ile ilgili, akne ile ilgili problemler var. Dermatologdan daha fazla güvendiği influencer'a inanıp onun söylediği markayı almayı
Abi çok kilit bir şey söyledin aslında şu anda.
Ya birisi düşün ki yani doktor, öbürü hani böyle bir uzman, teknik uzmanlığı yok ama
Evet. Bilginin doğruluğu ya da yanlışlığının teyidi o söylediyse doğrudur.
Evet, işte onu söyle hani
Otorite oluyor.
ya ben şu anlamda bunu söyledim. Ya biri doktor, bilim adamı. Diğeri aynı şeyi söylediği zaman etkisi çok daha fazla oluyor demeye çalışıyorum.
Fazla oluyor. Evet.
Hatta bazen maalesef yanlış da yönlendirmeler olabiliyor. O bağlamda da bize de çok fazla sorumluluk düşüyor. Doğru influencerlara çalışmak anlamında. Bak benim mesela çok önem verdiğim kendi markamda bir husus bu. Kimse tabii burada hani hata yapmak elbette istemez ama yani sadece ROI yüksek diye, sadece size daha fazla ticari katma değer sağlayacak diye kitleleri yanlış yönlendirecek bu influencerlar çalışmanın doğru olmadığına inanıyorum.